Sevgili seyirciler, Amasya'nın güzel ilçesi Merzifon'dayız. Bu bölgenin en yeni mekanlarından birine konuk olduk. Yanımızda da işletme sahipleri sevgili Eylem Hanım ve Evren Bey var. Nasıl bir yerdeyiz? Buraya gelen misafirlerine neler sunuyorlar? Onları birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Evren Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Eylem Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ee, sizinle başlayalım Evren Bey. Böyle bir yer açma fikri, böyle bir yeri Merzifon'a kazandırma fikri nasıl oluştu?
Şimdi şöyle biz e, Eylem'le uzun zaman Bodrum'da, Bodrum'un birinci sınıf e, otellerinde, restoranlarında sahne aldık. Müzik öğretmeniyiz. Aynı zamanda işte akşamları e, müsait olduğumuz zamanlar sahne yap- yapıyorduk. Derken e, toprak çekti. Memleketimiz burası. Merzifon'a geldik.
Ee, buranın bir hikayesini alalım. Böyle bir yeri Merzifon'a kazandırma fikri kimlerle gelişti, nasıl gelişti?
Akrabamız Azize Hanım var. O işte dedi hocam bu konuyla ilgili ne yaparız? Vallahi müzik açısından biz elimizden geleni yaparız. Onun haricinde e, işletme olarak gördüğümüz, bildiğimiz kültürümüzü paylaşırız.
Hı?
Bir şekilde ortak bir şeyler ortaya evet çıkar.
Ortaya güzel bir şey çıktı. Bu güzel lezzetlerin de yaratıcısı Azize Hanım mı? Hı hı.
Evet, evet.
E peki buraya gelen misafirlerinize neler sunuyorsunuz?
Şimdi standart kafelerde olan e, tost, hamburger, işte sandviçler onlar bizde de mevcut ama e, daha farklı bir şeyler söyleyeyim. Misal şurada gördüğünüz Tunus böreği.
Nasıl bir börek o? Nasıl hazırlanıyor?
Şimdi bu tortilla hamurundan içerisinde e, mantarlı tavuk soslu e, dünya mutfağından bir ürün.
Hı hı. Bir ürün. Evet.
E, burada gördüğünüz dürüm standart bir dürüm değil. Şavarma belki duymuşsunuzdur. Şavarma e, bizim Hatay'ın soslu dürümü var ya.
Evet.
Onun e, Rus versiyonu. Ruslar bunu çok tüketiyorlar, yiyorlar. E, o oradan. Bu meşhur bizim e, Alfredo'nun fettuccinisi.
Aynen. Onu Merzifon uyarlaması.
Yani he, yani dünya mutfağından da evet sunumlarımız var.
Evet. <laughs> Sunumlarınız var. Köftemiz var.
Standart.
Evet.
Ha köfte de önemli. Köfte Bodrum köftesi.
Kendi yapımınız gibi duruyor.
Bodrum köftesi duydunuz mu hiç?
Duymadım.
Duymazsınız.
Evet.
Çünkü <laughs>
Siz orada yaşadınız, siz bilirsiniz.
evet. Şimdi Bodrum'un Bodrum'un en iyi ustalarından sağ olsunlar tariflerini aldım.
Evet. <laughs> Hiç Bodrum'da yaşamadım. Hı hı.
Onları harmanlayıp ortaya çıkardığımız müthiş bir köfte.
Böyle bir şey çıktı. Evet, güzel gözüküyor. İçeceklerimiz soğuk sıcak her şey var.
Hepsi var, evet.
Hı hı. Tatlılarımız da güzel duruyor.
Tatlıyı da orijinal bulamazsınız.
Hı hı.
Magnolia normalde muhallebiyle yapılır. Onun kakaolusu.
Su. Evet.
Evet.
E tabii tüm bunların yanında müzik buranın en önemli unsuru.
Tabii.
E, Eylem Hanım, siz de solistsiniz zaten.
Evet, evet.
E, bir müzik geçmişinizden, eğitiminizden de kısaca bahsedelim ve hangi repertuarınızdan da bahsedelim. Daha çok ne ağırlıklıyız, e, hangi alan üzerine?
Evet. Evet, on yaşındayken İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'na yazıldım.
Hı
Orta bölüm, lise bölüm, orada okudum altı yıl boyunca. Sonra üniversite, İTÜ'nün yine e, yüksek bölümü, müzikoloji bölümündeydim. Çalgı eğitim bölümünden üç telli klasik kemençe çalarım ben.
hı.
Akitli olarak Erol Sayan döneminde herkes bilir, e, radyo sanatçılığı yaptık.
Çok güzel.
E, daha sonra öğretmenliği tercih ettim. Öğretmen oldum.
Bütün birikimimi öğrencilerimle paylaşayım dediniz, evet.
Evet, çok güzel de paylaştım.
Hı hı, hı hı.
Çok mutlu oldum öğretmenlikte.
Hı hı.
Öğrenciler bana çok şey verdiler. Ben de inşallah vermişimdir onlara.
İnşallah mutlaka.
Müziği çok seviyorum. Zaten müzik hayatım.
Hı hı.
Klasik kemençenin dışında kendime sahnede gitarla eşlik ediyorum. O daha hoşuma gidiyor.
Tarz olarak ne söylüyorsunuz daha çok?
Tarz olarak bütün tarzları söylüyorum. Ben Türk müziği mezunuyum ama Türk sanat müziği, halk müziği de, yabancı pop müzik, e, altmışlar, yetmişler daha çok, seksen doksanlarda var hepsi.
Sanat müziği, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. doksanlarda var mı? <laughs> Var, evet. Hı hı.
E, Yunanca, az İspanyolca, az Fransız tabii.
Hı hı. Farklı dillerde de söyleyebiliyorsunuz.
Ama daha çok cover parçalar.
Hı hı.
Hani Türkçeleşmiş ve Türkçe ile yeni, yeni düzenlemeler, yabancı dilden almış, Ta Uzak Yollarda Nilüfer'in bir parçası Yunanca olarak da okuyorum.
Hı hı. Yeni düzenlemeler, evet. Hı hı.
Onu Türkçe de okuyorum.
Merzifonlar nasıl karşıladı tüm bunları?
Çok güzel.
Hı hı. Bu mekanla ilgili geri dönüşler alıyorsunuz.
Çok güzel.
Ne diyorlar?
Tabii. Her gelen çok hoşlandık diyor.
Hı hı.
Çok güzel bir akşamdı diyor.
Daha çok kimler geliyor peki ve neden buraya geliyorlar Evren Bey?
Şimdi buraya bizim gibi böyle bir mekanın eksikliğini duyan insanlar geliyor. Bizim e, dostlarımız geliyor. Dediğim gibi kendi evimizde ağırlar gibi onları ağırlıyoruz. Mekanın ambiyansı olsun, müziği olsun, herkes e, memnun oluyor ve mutlu bir şekilde gidiyor.
Haftanın kaç günü sahnemiz oluyor peki?
Çarşamba, cuma, cumartesi.
Haftanın üç günü.
Üç günü.
Kışın üç gün.
Saatlerimiz nedir? Çalışma saatlerimiz?
Sekiz on bir.
Akşam.
Hı hı.
Hı hı hı. Kışında bu böyle devam ediyor. Yazın farklı şeyler katacak mıyız?
Yazın tabii, evet yazın e, her güne çevirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı hı.
Haftanın her gününe.
Biraz da yeni bir yer olduğumuz için sanırım misafirlerinizle birlikte yol alacaksınız. Ona göre bir şeyler katacaksınız.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Ee, hedefiniz nedir bu noktada? Burayla ilgili?
Hedefimiz, biz burada eğleniyoruz. Bizim gibi insanlar da gelsin, eğlensin istiyoruz. Başka bir hedefimiz yok.
Ee, istekler de geliyor mu?
Geliyor. Bazen istek gelmiyor.
Bir müzik kültürü de var. Hı hı.
Ee, onun nedeni de
İstiyor musunuz gelmesini? Bazı solistler
gelsin dediğimizde siz zaten bizim istediklerimizi söylüyorsunuz diyorlar.
söylüyorsunuz. Süper. Tanıyorsunuz o halde buraya gelenlerin e, ne istediğini ya da daha çok e, neye yatkın olduğunu seçiyorlar.
Güzel müzikler seçiyoruz.
Evet.
Enstrüman da çalıyoruz.
Tabii.
Evet.
Siz söylüyor musunuz bu arada?
Yani eylemden fırsat bulursam evet.
Eşlik ediyor musunuz? Burada <laughs> bir düet yapın bence.
Yaparız.
Programımıza özel de yaparsınız belki.
Evet.
Ee, kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Nasıl bir iş bölümü var? Bütün sektörlerde eleman bulma sıkıntısı var. Bu sektörde de bunun zorluğunu yaşıyor musunuz? Ya da sizi ne çok zorladı bu süreçte?
Personel sıkıntısı evet yaşıyoruz.
Hı hı.
Kalifiye personel bulmak az. Sahnede bizim yanımızda bir de üflemeli çalgılarda Sadık arkadaşımız var. Ee,
Kutluyoruz onu da, evet. Bütün enstrümanları siz de çalabiliyor musunuz?
yani ben piyano çalıyorum, kanun çalıyorum, bağlama var, vurmalılar var ama şu an sahnede piyano, klavye, gitar, işte yan flüt, klarnet.
Var, evet. Hı hı. Hı hı. Hepsi var. Ee, güzel bir yer kazandırdınız Merzifon'a. Gelenler de memnun, geri dönüşler de alıyorsunuz. Daha da güzel olacaktır. Öncelikle böyle güzel bir yeri Merzifon'a kazandırdığınız için kutluyorum sizleri. Bütün hikayenizi ve çalışmalarınızı izleyiciyle paylaşmanız da çok değerliydi.
Teşekkür ederiz.
Amasya bölümünde bizi ağırladığınız için de teşekkür ederim misafirperverliğiniz için.
Biz de ilginiz için teşekkür ederiz.
Ne söyleyelim, ne ekleyelim, atladığımız yerler varsa Eylem Hanım ve Evren Bey onları da aktaralım.
Mekanımıza herkesi bekliyoruz. Ee, dışarıdan yolu düşen arkadaşları da, şehir dışından gelenleri de e, güzel bir yer.
Hı hı. Hı hı. Amasya'dan da.
Amasya'dan da, Merzifon'da tek mekan, Amasya'da dahil olmak üzere tek mekan diyebiliriz aslında burası.
Orada da sanırım. Hı hı. Sayılır. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ee, ben bir tane gördüm.
Bol müzikli, bol eğlenceli.
Bol müzikli.
Bu arada
Çok güzel olsun.
Dost.
bir şey daha dikkatimi çekti. Çocukları da düşünmüşsünüz gelen ailelerin. O çok önemliydi. Onu atladık.
Evet, o bizim kendi başımızda sıkıntımız olduğu için çocuklarla bir yere gittiğimiz zaman çocukların o kalabileceği, oyalanabileceği bir çocuk odası olması gerektiğini düşündük.
Evet. <laughs> İçin, evet. Güvenle, evet.
Buraya da yaptık.
Hı hı.
Çocuklu müşterilerimiz de rahatça burada evet zaman geçirebiliyorlar.
Aileler eğlenebilirler. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu arada ben e, buraya gelen bütün misafirlerimize de teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Sağ olsunlar, yalnız bırakmadılar.
Hı hı. Evet, çok inceler, çok sessiz kalmayı başardılar.
Hoş geldiler. Ay çok teşekkür ederim.
Onları beklettiğimiz için özür dileriz.
Hepsini öpüyorum.
Ee, afiyet olsun onlara. Keyifli müzik dinlemeler dileyelim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.